Direnen Filistin Direniş Hareketi Hamas'ın lideri Halid Meşal'den çarpıcı açıklamalar geldi. Sultan ikinci. Abdülhamit'in ruhunu torunlarından da bekliyoruz diyen Hamit, Hamas lideri Halid Meşal, Milli Görüş lideri Erbakan için o Siyonizmi ümmete anlatan çağımızın Abdülhamit'idir. Filistin davasına en çok o sahip çıktı. Dünya Müslümanları Siyonizmi ondan öğrendi açıklamasında bulundu. Meşal ayrıca Başbakan Erdoğan'dan Gazze için girişimde bulunmasını da istedi.
حركة حماس لديهم مساحة من الاجتهادات.
Suriye'nin başkenti Şam'da gazeteci Mustafa Uzun'un sorularını cevaplandıran Hamas lideri Halid Meşal, Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın çağımızın Abdülhamid'i olduğunu ifade ederek İslam ümmetinin Siyonizmin ne tür bir bela olduğunu ondan öğrendiğini söyledi.
Çağdaşlık var. Çağdaş düşünceyle bağımsızlık olmaz. Bunların hepsi afyon. Bunların milleti unutmak için planlı programlı palavralar.
Sultan Abdülhamid Han'ın Siyonistlere karşı olan o onurlu duruşunun kendileri için çok önemli olduğunu söyleyen Meşal, bunu unutamayız. Rabbim makamını cennet eylesin. Umut ediyoruz ki Abdülhamid Han'ın torunları da bugün aynı duruşu gösterecektir açıklamasında bulundu. Filistin Direniş Hareketi Hamas'ın bu yıl yirmi birinci kuruluş yıl dönümünü kutladığını hatırlatan Hamas lideri Halid Meşal, Hamas'ın kurulduğu bin dokuz yüz seksen yedi yılından bu yana Siyonist İsrail'in işgaline karşı çıktığını ve var olduğu sürece karşı çıkmaya devam edeceğini söyledi. Meşal açıklamalarında Hamas yirmi birinci yılında en başta Filistin halkına çok şeyler kazandırmıştır. Ümmete zaferin er veya geç muhakkak Müslümanların olacağını göstermiştir. Yine Hamas sergilediği inanılmaz direniş vesilesiyle coğrafyamızın bağrındaki hançer olan İsrail'e büyük zararlar vermiştir ve vermeye de devam etmektedir. İsrail karşısında çelik gibi bir gücün olduğunu anlamıştır. Bu haklı ve güçlü direniş sebebiyledir ki İslam aleminde Hamas'ın değeri her geçen yıl giderek büyümeye devam etmektedir görüşlerine yer verdi. Konuşmasında Başbakan Erdoğan'a da seslenen Halid Meşal, tüm dünyaya bu çağrıyı yapmak istiyorum. Ama çağrım özellikle Türk hükümetine. Sayın Başbakan, lütfen Gazze'ye sahip çıkın. Bu ambargoyu delin, yardım gönderin.
Çağdaşlık var. Bu çağdaşlık sosyolojisiyle bağımsızlık olmaz.
Siyasi baskı yapın, Türk halkı da baskı yapsın.
Bunların hepsi afyon.
Yürüyüşler düzenleyin, tepkinizi dile getirin.
Bunların milleti uyutmak için kurulmuş planlı programlı palavralar.
Bu dava hepimizin. Ekonomik baskı yapın çünkü Filistin davası Arapların olduğu kadar Türklerindir de. Bu dava inanan herkesindir. Her Müslümana vaciptir açıklamasında bulundu.
And each faction's convictions.
وطنيا كبرنامج للحكومة، وهذا ملتزمون به، وبين أن نعبر عن مساحات إضافية في قناعات كل فصيل.
How about Hamas criticism?